Selam arkadaşlar. Tayland'dan herkese selamlar. Tayland'daki ikinci günümdeyim. Henüz daha şimdi dışarı çıktım keşfetmeye. Çok heyecanlıyım gerçekten. Tayland'ı keşfetmek için inanılmaz heyecanlıyım. Şu anda Bangkok'tayım ve Tayland'a dair çok fazla şey bilmiyorum. Yavaş yavaş keşfedeceğim ve bugün ilk defa akşam dışarı çıktım. Şehri dolaşmaya, şehri öğrenmeye hazırım. Tayland'a gelir gelmez geldiğim ilk manav buydu. Gerçekten çok tatlı biri var. Ama uyuyakalmış. Hi, how are you?
Okay.
<laughs> Hello.
Where you go?
I'm going outside to meet with my friend.
Oh,
You? Are you okay?
okay.
Okay? <laughs> Bye. Hey, how are you? Arkadaşlar inanabiliyor musunuz bilmem ama az öncekiler benim birlikte kaldığım insanlardı. Yani çok değişik bir couchsurfing deneyimi oluyor benim için. Biraz asosyal insanlarla kalıyorum ve evin içinde bile herkes çok kendi odasına takılıyor. Yani şimdi karşılaştık yolda, hey dedik geçtik. Normalde evinde kaldığım couchsurfing'den tanıştığım insanlarla böyle olmuyoruz. Daha arkadaş canlısı oluyoruz ama neyse olur öyle arada. Ben de o yüzden hostele geçeceğim. Henüz sim kart almadım kendime. O yüzden şimdi bir 7-Eleven süpermarket zincirleri var burada. Onu bulmaya çalışıyorum. İlla ki yol üstünde bulurum diye düşünüyorum. Oradan sim kart alacağım. Tops Daily var. Buraya da sorayım. Hi. Hey, do you have a SIM card? Are you selling SIM cards?
SIM card no have.
No?
No.
No SIM card. Burada en çok 7-Eleven önerildi bana. Oraya gitmemi. Orada oranın hatta müptelası olan arkadaşlarım bile var. Ben ilk defa gireceğim şimdi sim kart almak için. Hi. Do you have SIM card?
Yeah, I have.
Yeah.
Lady tag.
Bazen hızlı bazen yavaş gezsem de çantam hep bu şekildedir. Yatağım da hep bu şekildedir. Asla o düzenli gezginlerden olamıyorum yani. Vloga <clears throat> Oha, sesime ne olmuş? Vloga odamdan başlamak isterdim ama şu an içeride birileri yatıyor diye çok fazla konuşmak istemedim orada. Ama yine de hostelden çıkmadan önce göstermek istiyorum. Şu an kaldığım hostelin ismi Oh Bangkok Hostel. OH diye yazılıyor. Şöyle bir terası var. Bangkok içerisinde backpackerların dostu, sırt çantalıların dostu, gayet güzel, temiz bir hostel. Tuvaletli ve banyolar paylaşımlı ama bence temizler. Gayet okey. Bangkok'taki en uygun fiyatlı hostellerden birisi bu arada. Ben burada 4 dolara kalıyorum. Şimdi odamı göstereceğim size bir kısacık. Çantamı hatırladınız mı? Burası benim yatağım. Şöyle bir alan. Gayet okey. Kimse kimseyle ilgilenmiyor. Herkes istediği gibi yatıyor, kalkıyor. Bu arada çorapla geziyorum çünkü hostelin içerisinde ayakkabılarınızla, terliklerinizle gezmeniz yasak. O yüzden herkes burada çıkartıyor. Genelde herkesin numaralarına koyması gerekiyor ama gayet güvenilir olduğu için Tayland ve Tayland içerisindeki hosteller kimse o kadar da takmıyor. Hey guys. Hostelden çıktım. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Khaosan Road'a gidiyoruz. Biraz ara sokaklardan gitmek istiyorum çünkü bence Bangkok'ta ara sokaklar genel ana caddelerden çok daha güzeller. Ama öyle bir ara sokaklar var ki arkadaşlar. Böyle bir ara sokak mesela. Asla ara sokak demezdim buraya. Yolumuzun üstünde bir tane de reggae bar var. Orayı göstermek istiyorum size. Bence orası harika. Khaosan Road'un üzerinde de varmış bir tane reggae bar ama bence bu biraz gizli gibi böyle. Çok ara sokaktan giriyorsunuz içerisine. <laughs> Hi. <laughs> Ben henüz bu iklim değişikliğini ya da saat farkı değişikliğini falan çok idrak edebilmiş değilim. O yüzden daha ilk defa böyle akşam çevreyi dolaşmaya çıkıyorum kendi başıma ve sizi de o yüzden yanımda götürmek istedim. Kendime henüz sim kart dahi almadım. Normalde bir ülkeye girdiğimde yaptığım ilk şey sim kart almaktır. Şimdiye kadar anladığım kadarıyla bu bölgede en azından herkes gayet trafik kurallarına uyuyor gibi.
Abi niye öpücük atıyorsun ya? Bak el sallıyor. Şaka mı? Aha da sokak lezzetleri. Bir tık gürültülü bir şehir bu arada bence. Ama yine de gördüğümüz en gürültülü şehir değil. Bunların muhtemelen önünden geçmem gerekiyordu benim. <laughs> Tavuklar var. Böyle bir sokak yemekçisinde yemek yemek isterseniz de fiyatları görüyorsunuz. 100 bahttan 60, 80 bahttan başlıyor. Gayet uygun. Bahtı, Tayland bahtını direkt Türk lirasıyla aynı tutabilirsiniz. Şu an hemen hemen aynılar. Khaosan Road buranın en işlek caddesinin olduğu yer bu arada. Sağlı sollu eğlence mekanları var. Sokak lezzetlerini hepsini tadabileceğiniz yer sayılır. Ben henüz gitmedim. Yani daha önce önünden geçer gibi oldum ama, içinden geçer gibi oldum ama çok da böyle her şeye dikkat etmedim. Şu an ilk defa böyle bir şeylere dikkat ederek gireceğim. Ama burası Khaosan Road değil. <laughs> Her sokakta böyle aniden şöyle sokaklar ortaya çıkabiliyor. O yüzden burayı da Khaosan Road sanmıştım ama değilmiş. Ne oldu? Aniden Bodrum'a mı geldik? Ne oldu? Şu an Thanon Ram Butri Caddesi'ndeyim. Burası da oldukça hareketli bir cadde görüldüğü üzere. Ama bana bayağı Türkiye'nin yazlık bölgelerinin turistik alanları gibi geldi. Bir tarafta böcekler, bir tarafta takılar, bir tarafta da kenevirler satılıyor. Böceklerin fiyatlarını gösteremiyorum ama neler var? Kurçuk var. Uçan bir böcek var. Tarantula mı o? Maalesef. Kurbağa var şu tarafta. Akrep. Şu benim hep videolarda gördüğüm ama asla yemeyecek olduğum o şey. Adını bile bilmiyorum. Hey. <laughs> Bir de çekirge var şurada. Sorry guys, ben denemeyeceğim bunu. Herkes denesin. Ben denemiyorum. Yeni bir ara sokak macerasına hoş geldiniz. Bu yol gerçekten sürprizli olacak. Şöyle bir ortam bir anda.
Hey. Size göstermek istediğim reggae bar burası bu arada. Bayağı güzel. Ben geçen akşam geldim. Bayağı güzeller. Ay ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Rüzgarla beraber bir ses dalgası bana geldi ya. Wow. Patlıyorlar ama çok eski şarkılarla. <laughs> Tabii burada her yerde Muay Thai şeyleri satılıyor. Böyle şortları. Çoğu insanda görebilirsiniz. Saç örüyorlarmış burada da. Henna falan da yapıyorlarmış. Bir fiyatlarına bakacağım. Aa, henna yapıyorlarmış buradaki desenlerle. Hi. <laughs> No, thank you. How much? How much?
Depend on the size.
Oh, okay. How about the hair?
You want hair?
How about it?
Oh, just have a look. Choose the design.
Şöyle katalog var. Bunları ben de yapıyorum ya. Nereye düştük ya? Az önce arkadaşta gördüğünüz kirli eşofman altı da biraz bitki örtüsü gibi olmuş. Az önce kameradan fark ettiniz mi bilmiyorum ama resmen kıza bakarken mekanın içine giriyordum az kalsın. Pad Thai de Pad Thai. Bana tutturdular Pad Thai dene diye. Ben de Pad Thai denemek istiyorum. Bir süre daha güvendiğim şeylerden yemeye çalışacağım. Bu bir ön yargı mı bilmiyorum ama arkadaşlar tavuk ve tavuk dışında <laughs> hiçbir şey yemiyorum gibi. Yani gerçi daha Thai yemeği çok fazla denemedim. Sadece bir tane denemiştim. O da tavuk. <laughs> Yine tavuk. Tavuk, domates ve bayağı fazla bir acı biberle yapılmış ve yanında da pilav olan bir Thai yemeğiydi. Gerçekten bayağı lezzetliydi ama acı sever olmama rağmen o acılığı çok kaldıramadım yani. Yarısından çoğunu ayıklamak zorunda kaldım. O derece acı yiyorlarmış.
Şimdi Pad Thai yemeye geldim. Kimsenin ağzından düşmüyor zaten. Pad Thai'nin çok lezzetli olduğunu biliyorum. Duymuştum. Şimdi ilk defa deneyeceğim sizinle. Abi niye bu kadar eski şarkılarla eğleniyorlar burada ya? Khaosan Road. Susun ya, telif yiyeceğiz. Wow. Şaka yapıyorsun, çok lezzetli. Şöyle soslar var arkadaşlar. Bu ne bilmiyorum. Fıstık gibi görünüyor. Şöyle kenara alacağım. Burada tabii ki de acı var. Acıyı birazcık atalım. Yani umarım öldürmez. Biraz daha pul biber. Şuraya bakın ya, zaten görüntüsü bile aşırı acı görünüyor. Şeker. Burada çoğu şey şekerli bu arada. Tuzlu severler seri üzgün. Fıstıkmış bu arada. Malzemeleri koydu. Hepsini birlikte orada karıştırdı. Tamamdır. Ben de istiyorum. Bu eğlencede nasıl masaj yaptırıyorsunuz ya? Masaj için sanırım daha sakin bir yer tercih edebilirim. Şurada bir tane 7-Eleven market var. Burada bayağı meşhur arkadaşlar. Her yerde, her sokakta, her sokağın köşesinde dahi bulabileceğiniz bir market. Süpermarket zinciri var. Ben acının hastasıyım. Ben acı yemediğimde uyuyamıyorum. Gözüme uykular girmiyor diyorsanız ve Tayland'a gelirseniz tabii ki şu acıyı öneriyorum ya. Bir yiyin, ondan sonra konuşalım. Çeşitli soslar tabii ki. Sos fiyatları uygunmuş. Türkiye ile kıyaslıyorum. Meyveler çok pahalı ya. Wow. Muskat. Bakın şu mesela 39 TL. Bilmiyorum orada durumlar nasıl şu an. Ama bence pahalı. 2 tane elma 40 TL. Ekmek bölümü de gerçekten yürek burkucu. Tatlı ekmekler ama bunları yemeye alışmıştım bir ara. Yine alışırım.
Şu tarafta 100 bahta pasaport cover yapıyorlarmış.
No, l'aereo è bellissimo. Si sono messi
Sevmedik. Bakın burada da çubukta 40 ayak, çubukta kocaman akrep ve çubukta kocaman böcek. Wow. Yiyemiyorum. Belki seyahat ettiğim ilk ülke Tayland olsaydı yiyebilirdim. Çünkü o zamanlar her şeyi denemek istiyorum dedim ama şu anda yemek konusunda her şeyi denemek istemiyorum ya. Özellikle hayvanlar konusunda. Biraz gürültüden çıkmak istedim. Khaosan Road'dan çıktım. Khaosan Road zaten o kadarcıktı arkadaşlar. Dediğim gibi sağlı sollu barların, eğlence mekanlarının olduğu. Ama bence bir tık müzik konusunda bir tık geride kalan bir cadde. Çok eğlenemedim. <laughs> Ama yine de keyifliydi, güzeldi. Şimdi de oradan direkt çıktım ve aslında biraz spontane bir şekilde biraz da işte o nehre doğru ilerliyorum. Nasıl sokaklar ama?
Whereas younger sister usually means that you feel like you need to like defend her.
<laughs> Ay. Baharat çarşısı gibi kokuyor sokak. Bana biraz karmaşık geldi arkadaşlar. Hı, döner. <laughs> Dönerim. <laughs> Ve çıktık caddemize. Ama şuradan şöyle bir sokağa gireceğiz. Timsah da hiç ilgimi çekmiyordu. Ama şöyle yine de göstermek isterim. Merak edenlere. Barbekü soslu, mala soslu ve black pepper, karabiber soslu. Şöyle şişlerde satıyorlar.
Uzun zaman sonra bir interaction sorusu sorayım o zaman size. Aralarından birini yemek zorunda olsanız hangisini seçerdiniz? Şimdiye kadar gösterdiklerim arasından. Arkadaşlar, ben hostele geldim şimdi çünkü gerçekten hostel daha eğlenceli geliyor bana.
Paulina Rubio era mexicana?
Sí.
Esa sí.
Talia.
Thalía.
Qué guay.
Esa también. Nathy Peluso.
Venga.
Que aunque ella se hubiera criado en España, ella se sentía argentina y se sentía más próxima a la cultura argentina.
Mira.
Por ahí.
Por ahí.
Pero el loco ha estado en la cárcel.
A ver que no sales. Ahí, ahí, ahí. Ole.
Ole, ole.
Ole, ole, arza, arte.
¡Ole los caracoles!
Espérate si quieres él irá en modo paisado.
No, mira. Parece un sello. Bueno, un poco más grande, pero es súper graciosa.
Ya me
For you.
Çok iyi ya.
acordé que ya no tengo llave del cuarto yo.
Sticker bir de bu.
¿Por qué?
La dejé dentro del cuarto.
Ah, muy bien.
Şu olay çok iyi. Buradan gidiyoruz.